Aydoğanlar Otel açılışı hazır. Aydoğanlar Otel sizlere dört farklı oda seçeneğiyle geliyor. Single, Double, Triple ve Suite olmak üzere. Otelimiz beş katlı olup alt katında da kurumsal CarrefourSA marketi vardır. Siz değerli müşterilerimin hizmetinde hazırdır. Triple odamızdayız. Bambi'nin lüks ve konforlu yataklarıyla siz değerli müşterilerine hizmet vermeyi beklemektedir. Double odamıza hoş geldiniz. Merkezi ısıtma soğutma sistemi odamızda mevcuttur. Yangın söndürme sistemi, devamında duman alarmı, mini bar, günlük değişen soğuk sıcak içecekler. Suite odamızdayız. Bu bölümü banyo kısmı. Burası çocuk odası ve devamında burası yetişkin odası. Bu kısımda da bizi bir yaşam alanı karşılıyor. Tek kişilik koltuklarımız, çift kişilik koltuklarımız, mini barımız. Hem burada hem yetişkin odasında televizyonumuz mevcuttur. Emirdağ'ın ilk ve tek üç yıldızlı otelindeyiz. Triple odasındayız. Her şey en ince ayrıntı detayına kadar düşünülmüş. Prizlerde U S B girişler, Type-C girişler, yangın söndürme sistemleri, duman algılama sistemleri yok yok. Emirdağ'a yakışır ne varsa burada.
Otelimizde baştan aşağı güvenlik amaçlı fileler gerilmiştir. Otelimizin her katında iki adet yangın söndürme hortumu, acil çıkışımız, yangın alarm sistemi, yangın tüpü ve her katlara güvenlik açısından gerilmiş fileler mevcuttur.